Ve veda zamanı. Bugün 23 Nisan. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bir ülkenin ilk adımının atıldığı, kuruluş adımının atıldığı gün bugün. 1920 yılında 23 Nisan'da egemenliğin padişahtan alınıp halka iade edildiği gün. Yani halkın adına bir kişinin karar vermesi yerine halkın seçtiği temsilcilerin halk adına karar verip demokratik bir şekilde yaşama geçildiği gün bugün. 1920 yılında 23 Nisan'da ve Atatürk bu bayramı, daha doğrusu bugünü çocuklar için bayram ilan etti. Çocuklara emanet etti. Çünkü biliyordu geleceği çocuklar kuracaktı. Biz dünün çocuklarıyız. Bazılarınız bugünün çocukları. Bazılarınız çok eskinin çocukları. Ama herkes çocuk. Ama hepimiz hala çocuğuz. Ve Cumhuriyet bize emanet. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Atam izindeyiz. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
Show me a piece of your heart.